Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Trablus kırsalında 444. Tugay ile Rada güçler arasında çatışmalar devam ediyor. Özellikle bu çatışmalar demin de, evet daha önceki yayında dediğim gibi Türkiye'nin Libya'daki gücünü kırmak, Türkiye'yi Libya'dan silmek ve özellikle burada hedefi olan Körfez ülkelerinin ve bunun yanında Fransa'nın ve birçok evet emperyalist ülkenin çıkarları için çalışanlar devrede. Selefi gruplar, yani Selefi gruplar deyince Körfez ülkeleri akla geliyor. Türkiye'nin Libya'da limanlar elde etmesi, hava üsleri elde etmesi birilerinin işine gelmedi. Özellikle Trablus'un içerisinde 444. Tugay, bizim yetiştirdiğimiz bu Tugay ile Rada güçler arasında çatışmalar oluşuyor ve uçak savarlar kullanılıyor. İsterseniz bu görüntülere bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi şehrin içinde şiddetli çatışmalar var ve iki grup arasında demek ki şu anda bu çatışmaların seyri özellikle 444. Tugay'ın üniversite civarında ilerlemeler kaydettiği, bazı bölgelerde hızla evet yer kazandığı doğrulanırken bu çatışmaların nereye varacağı merak konusu. Trablus ekseninde çatışmalar sürüyor ve tabii ki bu çatışmalarda ölenler var ve onlar da şu anda ekranlara geliyor. Gerçekten çatışmalar hızla devam ederken bölgede araya arabulucu olması için Dibeybe tarafından, evet Dibeybe tarafından bir teklif geldi. Libya, evet Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya Görev Gücü Komutanı Osman Aytaç, Trablus'taki çatışmaların durdurulması için Başkan Dibeybe'nin isteğiyle arabuluculuk teklifi yapıldı. Evet, Aytaç'a böyle bir teklif geldi. Türkiye devrede olacak demiştik. Türkiye burada arabulucu olacak ve ağırlığını koyarak sonuca etki edecek. Aksi takdirde silahlı kuvvetlerimizin bölgede Trablus rejimini koruma gibi görevi var. Yapılan anlaşmalar gereği. Yani Rada güçleri bu Mitiga Havalimanı'nda yaptıkları haince işlemin tabii ki bedelini ödeyecekler. Eskisi gibi aktif olamayacaklar ve bölgede Trablus'ta tabii ki güvenlik konusunda artık bir geçerlilikleri kalmayacak. Yani bu adım dış destekli bir ihanet şebekeliğini Dış destekli ülkelerin, emperyalistlerin maşalığını yaptıklarını gösterdi. Evet, şunu söyleyelim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zırhlarını görüyoruz. Çatışmaları bitirmek için Trablus sokaklarına inen Türk zırhları tabii ki bazılarının niyetlerini, bazılarının da öfkelerini, bazılarının da ayak kırıklığı oldu. Bazılarına ise sevinç oldu. Gördüğünüz gibi şu anda bölgeye özellikle 444. Tugay ve buna bağlı, Dibeybe'ye bağlı kuvvetlerin sahada oldukları görülüyor ve hızla tabii ki olay yerlerine gidiyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ağırlığını koymasıyla radar güçlerinin epey bir silsile, epey bir tabii ki moral bozukluğu yaşayacakları aşikar. Yani ibre bizim lehimize. Yani bizim Libya'da olmamamızı isteyenler oyun üstüne zaten oyun çevirecekler. Ama biz oralarda şehit verdik. Biz oralarda başımızı koyduk. Biz oralarda en zor şartlarda Trablus'u koruduk. Böyle birkaç çapulcuya orayı bırakmayacağız. Evet Dibeybe, rahat ol. Türkiye var yanında. Bu olay ders oldu. Bu olay şöyle ders oldu. Çünkü artık tankların ve zırhların da şehre yönlendirildiği bu günlerde özellikle iç temizliğin yapılmasını zaruriyet kıldı. Libya'da özellikle içeride her an ihanet yaşanabiliyor. Bunu daha önceki yayınlarda belirttim ki Fethi Başağa'dan görüyoruz. Türkiye'ye yaptığı ziyaretlerle Türk kökenli olması nedeniyle bir güven kazanan Başağa son anda Fransa'nın yaptığı tekliflerin cazibesine dayanamayarak Fransız ajan Levi ile Mısrata'da yaptığı görüşmenin meyvelerini ihanet ederek ödetmişti. Evet, bir de gitti Mısrata'ya, oradan Trablus'a yürümek istemişti. TV2'ler havaladı, onu havalandı ve bunun sonucunda Fethi Başağa Mısrata'ya kendini zor attı. Ondan bu yana adamın ismini duyan yok. Yani bölgede Türkiye ağırlığını koyuyor, deniz üssü, hava üssü kurmak istiyor. Yeni geliştirdiği silahlarla bölgede hem siyasi hem askeri alanda eski imparatorluk günlerindeki o havayı yakalamak istiyor. Bunun sonucunda da gördüğünüz gibi dirençlerle karşılaşıyor. Tabii ki bizim orada olmamız Mısır rejiminin, özellikle Sisi rejiminin yaptığı bu katliamları tabii ki tasvip etmeyen, demokrasiye sahip çıkmayan ve demokrasiyi yıkmaya çalışan, Mısır halkının temsilcisi olmayan diktatör Sisi'yi de rahatsız ediyoruz. Yer yer böyle eylemleri destekliyor ve orada Trablus'ta Hafter'in olmasını istiyor. Bu arada Akile Salih, Mısır'a yakın Akile Salih'in de tabii ki popülitesi ve gücü de azaldı. Dibeybe güçlendikçe, Akile Salih'in oyunları da tabii ki ters düz oldukça Akile Salih'in de yakın bir dönemde görevden alınmasına kesin gözüyle bakılıyor. Şimdi görüntülerde gördüğünüz üzere 444. Tugay Komutanı iyi durumda. Yani onun şu anda görüntülerini bile servis ettiler. Yusuf Yusuf ediyorlar. Elinde çay içer gibi bardak ve oturduğu yerde iyi durumda olduğunu gösteren bir ibreyle bunu gösteriyorlar. Askeri komutan kıyafeti de üzerinde. Yani demem odur ki Rada güçleri de şu anda fitil fitil durumda. Çünkü onlar da yargılanacak ve hesap verecekler. Arada bir anlaşma olsa da Rada güçlerine iflah verilmeyecek. Çünkü dışarıdan etkilenen ve dışarıdan kodlanan bir güç oldukları ortada. Selefi gruplar mutlaka temizlenmeli. Selefi gruplar Sirte'ye kadar kovalanmalı. Çünkü onlardan bir hayır gelmez. Evet, gördüğünüz gibi Trablus alev alev ama bizi şaşırtan gelişmelere gelince Trablus'ta çatışmalar var. Bombalar, uçak savarlar, kurşunlar havada uçuşuyor. Trablus'ta gençler sokaklarda sanki bir maç izler gibi durumları izliyor. Avrupa'da böyle bir patlama olsa sokakta kedi bile bulamazsınız. Evet, savaşa alışan coğrafya kaderdir dedirten durumlar bunlar değil mi açıkçası? Evet, merak etmeyin, Türkiye orada her şey kontrole girecek. Kahraman ordumuz özellikle bunu tabii ki gösterecek. Bazı durumlar da var. Lastik de yakılmış olabilir. Yani bu şarapnel parçalarının neden olduğu bir yangın da olabilir. Gençlerin oluşturduğu bir lastik yakılması da olabilir. Özellikle bölgedeki durumda buraya yanaşmayın veya bu bölgeye gelmeyin adında talkın bir tepkisi de olabilir. Çünkü Trablus halkı bu çatışmadan rahatsız. Ama bir şey var ki çatışmaların ortasında lastik yakarak burada böyle beklemek de ölüme davetiye çıkarmak değil mi? Evet, Türkiye her şeye hakim. Ne Vattiya'yı bırakırız ne de Homs limanını onlara bırakırız. Hiçbir şekilde bırakmayacağız. Ve orada haklarımızı ve hukukumuzu koruyacağız ve sonuna kadar mücadele edeceğiz. Yaşasın Türkiye'nin ortak çıkarları, yaşasın Türkiye'nin milli çıkarları. Libya ve Türkiye dostluğu her zaman kalbimizde olacak. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Yepyeni konu ve gündemlerle. Ama unutmayın, Libya yalnız değildir ve yalnız olmayacaktır. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.